Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlarım, risk haritasıyla hangi ilde yüz yüze eğitim ne zaman başlayacak ve sınavlar ne zaman olacak, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlarım, mavi ve sarı renkli iller düşük riskli illerdir arkadaşlar. Düşük ve orta riskli alanlar. Bunlar hangileri bakalım? Iğdır, Ağrı, Muş, Bingöl, Bitlis, Van, Hakkari, Şırnak, Siirt, Batman, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa, Uşak, Kars, Erzurum, Bayburt, Erzincan, Tunceli, Elazığ, Malatya, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana, Hatay, Sivas, Yozgat, Nevşehir, Kırşehir, Çorum, Kastamonu, Bartın, Karabük, Çankırı, Ankara, Eskişehir, Afyonkarahisar, Isparta, Denizli, Aydın, Manisa, Bursa. Bu illerde arkadaşlar tüm kademelerde okullar yüz yüze eğitime başlayacaklardır. Şimdi kırmızı ve turuncu renkli illere bakalım arkadaşlar. Baktığımız zaman Ardahan, Artvin, Rize, Trabzon, Gümüşhane, Giresun, Ordu, Tokat, Amasya, Samsun, Sinop, Aksaray, Konya, Burdur, Niğde, Kayseri, Karaman, Mersin, Antalya, Adıyaman, Osmaniye, Kilis, Muğla, İzmir, Kütahya, Bilecik, Bolu, Düzce, Zonguldak, Kocaeli, İstanbul, Yalova, Çanakkale, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne, Balıkesir. Evet arkadaşlarım, bunlar kırmızı ve turuncu renkli yüksek riskli ve çok yüksek riskli iller arkadaşlar. Bu illerde sadece anaokulu, ilkokul, 8 ve 12. sınıflar yüz yüze eğitime başlayacaktır. Diğerleri uzaktan eğitime devam edeceklerdir. Bir de arkadaşlar en önemlisi Türkiye geneli liselerde sınavlar yüz yüze yapılacaktır maalesef arkadaşlarım. Bu konularla ilgili Milli Eğitim Bakanımız bir açıklama yapacaktır. Açıklama geldiğinde anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.